Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Cenab-ı Allah kimsenin başına vermesin. Hiç tabi temenni edilecek bir şey değil ama bazı kardeşlerimizin evlerinden buluyoruz. Bazıları kendileri buluyorlar. Diyorlar ki hocam evde şunu bulduk, bir muska bulduk, efendim bir yumurta bulduk. Neler neler çıkıyor hayret edersiniz. Yani iplere düğümler atılmış edilmiş, evin yatağın içinden, yastığın içinden iğneler miğneler. Ben bizim bir abi geldi yani ziyarete, adam bir de şeyle gelmiş, büyülü ceketle. <laughs> Ne demek? Adamın ceketine dikmişler. Abi dedim sen üzerinde taşıyorsun. Ya nasıl taşıyorsun? Ceketinde. Ceplere bakıyoruz ediyoruz. Yok neyse elimizi gezdirdik falan. Çıkarttık ceketini, dikmişler içine. Bir muska açıyorsun. Jilet. Jiletin etrafı neyle sarılı? Toz kurşun. Yani kurşun toz haline mi getir? Kurşun veya demir mi toz haline getirilmiş. Artık Allahu alem gri bir şey yani. Gri bir toz. Ve jilet millet Allah Allah adam aklı durdu bu ne dedi ya. Yani şimdi böyle bir şeyi bulduk. E ne yapacağız hocam? Evde büyü, orada burada büyü çıktı. İş yerinde vesaire mekanda üzerimizde falan. Sevgili kardeşler evvela onu bulur bulmaz ilk yapmamız gereken iş yüz bir besmele bak. Direkt. yüz bir defa Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Adet önemli. yüz bir defa. yüz bir defa bunu okuduktan sonra bulduğun şeyi hemen ne yapacaksın? Üzüm sirkesini atacaksın. Bir kaba koyup yirmi dört saat bekletip hemen deniz, göl, nehir, ırmak gibi büyük bir su birikintisine atma suretiyle imha edeceksin. yüz bir besmele çok mühim. Sirkede beklemesi çok mühim. Bunu yapalım ki onun tesiri hafiflesin. Bunu yapalım ki ondan gelen şer ortadan kalksın. Vesselam.